Siz istediniz, biz yaptık. Body by Jake'in ürettiği yeni ve güçlü Tower iki yüz kondisyon merkezi ile vücudunuz gelişsin, sertleşsin ve kuvvetlensin. Bulunduğunuz yerin bir kapısı var mı? Eğer varsa bir spor salonunuz da var demektir. Dumbbell'lara, herhangi bir başka cihaza ya da spor salonuna üye olmaya ihtiyacınız yok. Bu cihazla pazı geliştirme, göğüs çalıştırma, arka kol kası güçlendirme, sırt karın ve bacak egzersizleri yapmak çok kolay. Tamamen değişik ve hiç denemediğiniz türde bir egzersiz deneyimi yaşamak istiyorsanız vücudu potansiyelinin zirvesine taşıyan on bir dakikalık egzersiz programını deneyin. Bu program Randy Couture'un kombine dövüş sanatları programından esinlenmiştir ve farklı türde birçok değişik egzersiz içerir. Günde sadece on bir dakikada vücudunuz şekillenecek, sertleşecek ve kuvvetlenecek. Bunu size garanti ediyor. Bu gerçekten sıra dışı bir antrenman programı. Tower iki yüz Kondisyon Merkezi evinizdeki, ofisinizdeki veya yatak odanızdaki kapılardan herhangi bir tanesine sadece birkaç saniyede rahatlıkla monte edilebilir. Takın ve çalışmaya başlayın. Bu cihaz Body by Jake tarafından tasarlanmıştır ve iskeleti çelikten yapılmıştır. Tamamen kullanıma hazır halde evinize ulaşır ve garanti belgesi mevcuttur. Şimdi arayın ve doksan kilogramlık dirence sahip Tower iki yüze kavuşun. Aynı zamanda bu ürünle beraber duvara asılabilen çift taraflı bir antrenman program posteri, iki yüz hareketin resimli olarak anlatıldığı kullanım kılavuzu, Randy Couture'un bütün antrenmanların temeli olan on bir dakikalık antrenman D V D'si, ayrıca iki adet bilek bandı ve iki adet özel yumuşak el tutacağına da sahip olacaksınız.